Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek başlayalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız için 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alın. Beni lütfen aramayın çünkü meşgul olacağım o esnada. Size hemen cevap veremeyebilirim. WhatsApp'tan mesaj atın, mutlaka size dönüş yapıyorum. 0531 887 28 80. Bir de Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim. Lütfen orayı da takip etmeyi unutmayın. Zil bildirimlerini açmayı unutmayın YouTube'da. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek şöyle bir başlayalım. Öngörülerimizi söyleyelim. Sizler için bugünün niyetine Rabbim güzellikler yaşatsın, güzel olaylar başımıza gelsin. Şimdi falınızda deve çıkmış arkadaşlar. Deveyi biz hepimiz biliriz. Çok güzel bir olaydır aslında. İyi bir hayatı ifade eder. Özellikle hem iş hayatında hem aile ve sosyal yaşantımızda arzu ettiğimiz noktaya gelmeyi anlatır. Olumlu gelişmeler ve kısmetimizin açılacağını anlatır. Bir yükün bir yerden bir yere gideceğini anlatır. Belki böyle bir eşya taşıma işiniz olabilir. Belki eviniz değil, belki iş yeriniz, belki eşyayı yenilemek gibi de olabilir. Böyle bir yük işiniz olabilir ama deve totalde çok güzel nasibinizi, kısmetinizi alacaksınız, o anlama gelir. Birileri tarafından dibe çekilmeye, manipüle edilmeye çalışılabilirsiniz. Alttan alttan böyle o küçük beyinleriyle, ayarlarınızla oynamaya çalışabilirler. Siz bunlarla mücadele çok yaşadığınız için üstünlük sağlayacaksınız, üstünlük sağlayabilirsiniz. Yani sizi kimse dibe falan çekemez. Bunu hadlerini bildirirsiniz. Onu söylemek istiyorum. Tabak sembolü çıkmış arkadaşlar. Hayattan zevk almayı, keyifli anlar yaşamayı ve güzel şeylerin tadını çıkarmayı anlatır bize. İstediğinizi temsil eder. Bunları istediğinizi temsil eder. Tabak aynı zamanda bir şeyin hazır olmasını veya beklemeyle bağlantılıdır. Yani bir şey hazırlandı, tabağa geldi, yiyeceğiz artık, bekliyoruz anlamında düşünün. Beklentileriniz, beklediğiniz hayatınıza gelecek sürprizlere açık olun lütfen. Artık olmuş bitmiş, tabağa gelme zamanı gelmiş. İnşallah biz de bu nasibimizi hep birlikte yeriz. Bir de bavul çıkmış arkadaşlar. Çok önemli ciddi kararlar alabilirsiniz.
Ani karar vermeden önce dikkatli düşünerek karar vermeniz gerekebilir. Adı üstünde bavul yolculuğu da işaret eder. İnşallah güzel şeyler olsun hayatınızda, güzel yolculuklara gidin. Gelin bakalım. Saçınızı topuz yapmışsınız. Güçlü ve kudretli bir kişiden maddi manevi destek görmeyi anlatır. Bu sayede derlenip toparlanmayı gösterir. Bunu anlatır bize. Saçlarımızı toparlamamız derlenip toparlanmayı anlatır. Yani bir şeylere giderken, bir yere giderken, bir şeye hazırlanırken saçımızı şöyle bir şekil veririz değil mi? Ve burada bir de yere tükürüyorsunuz. Ağzınızdan çıkan kelimelere çok dikkat edin lütfen. İstemediğiniz cümleleri, istemediğiniz lafları ağzınızdan çıkarabilirsiniz. Şimdi laf ağızdan çıktı mı geri dönüşü de biraz zor oluyor haliyle biliyorsunuz. Ağzı bozuk bir insandan rahatsız olduğunuzu da gösterir bize bu. Bir rahatsızlık var arkadaşlar. Böyle bir rahatsızlık hissediyorsunuz. Bir de burada bir kuşun bir telin üzerinde bir kuş tek başına bir şeyler bekliyor. Birini mi bekliyorsunuz acaba? Birinin gelişini mi bekliyorsunuz? İnşallah beklediğiniz kimse hasretinize kavuşursunuz diye duamızı da edelim. Her gün olumlamalar yapıyoruz burada biliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada kopuşlar yaşamışsınız. Hayatınız şöyle kesitler halinde sanki bölüm bölüm böyle bir düz bir gidiş yok. Eğrilik, bükülme hepsini yaşamışsınız. Kopuşlar, ayrılıklar, vefatlar, para kayıpları, acılar, üzüntüler, güzellikler hepsi yaşanıyor tabii ki yaşamda. Sizde biraz fazla gözüküyor bu ya da derinden etkilendiğinizi gösteriyor diyelim. Şimdi herkes yara alır ama herkesin kaldırma kapasitesi farklıdır. Acı eşiği farklıdır. Şimdi siz kaldırırsınız, ben kaldıramam. Benim dayandığıma siz dayanamazsınız. İşte burada böyle bir sıkıntı var. Bir kopuşlar yaşamışsınız. Onu gösteriyor. Bir de burada arkadaşlar karşılıklı biriyle önemli konuda karar verip bir el sıkışacaksınız. Onu gösteriyor bize. Fincanımızın içinde ben onu görüyorum arkadaşlar. El sıkışıyorsunuz. İnşallah güzel anlaşmalar, güzel tanışmalar olsun. Kocaman devasa büyüklükte bir soru işaretinin olması. Sorunlar büyük, sorunların içinden çıkmaya çalışıyorum. Boğanın da ta tepesinde çıkması soru işaretinin boğa gibi güçlü olacağınızı gösterir. İnşallah böyle bir iradeli, iradenize hakim olan güçlü bir şekilde boğa gibi ilerleyeceksiniz. Sorunların üstesinden geleceksiniz. Bize onu gösteriyor. Ve burada bir vinç var arkadaşlar. Bir yük kaldırmaya çalışıyorsunuz sanki. Şimdi bir borcun, derdin, bir sıkıntının altına lütfen bu aralar özellikle Ekim ayı içinde girmeyin. Önünüzü görmeden, piyasaları takip etmeden hiçbir karar vermeyin. Sakın ola ki borcun altına girmeyin açıkçası. Onu söylemek istiyorum. Burada Şöyle bir nefes alırsınız fakat kendinizi hesapsızca yaptığınız kararlarla birlikte sıkıntılara sokabilirsiniz. Lütfen ben sizi uyarıyorum, dikkat edin. Borcun derdin altına girmeyin, kaldıramayacağınız yükün altına, kapasitenizin dışına çıkmayın lütfen. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda da kaplumbağa orta yerde çıkmış. Kaplumbağa evdir, hanedir, haneyle ilişkilendirilir. Bu konular, hane, ev konuları gündemde olabilir. Alım satım işleriniz olabilir, tapu işleriniz olabilir, vergi işleriniz olabilir. Bu tür şeylerle böyle bir uğraşacaksınız bu ara. Yavaş giden işlerin böyle bir çoğalması var burada. Haneden birisi arka arkaya bir gidişler var. Haneden çıkış. Belki eğitimiyle alakalı, belki ekmek kavgası, ekmek davası, işiyle alakalı çıkışlar var. Ama haneden dışarı birkaç kişinin, hatta iki kişinin böyle bir çıkışı gidişi var. Onu gösteriyor bize. Kalbiniz böyle bir kenara gelmiş, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz duygusal anlamda. Belki evliliğiniz, belki ilişkinizde bir nasıl diyeyim, bir hareketlilik var, bir çatırdama, bir patırdama var. Bu konular gündemde olabilir ama merak etmeyin, dış etkiler sizi etkilemesin. Dış etkenleri biz yok ederiz. Merak etmeyin. Burada birilerinin olaya müdahil olması sizi gerebilir. Biz kendi sorunlarımızı kendimiz halledebiliriz diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Oyuncak bir bebeğin burada olması, bir bebek haberi alınabilir ya da bir bebek tedavisi görülebilir ya da bir bebeğiniz vardır, onunla ilgili bir sorun varsa Allah'ın izniyle problemin çözüleceğini gösteriyor bize. Küçük bir bebek, küçük bir çocuktan bahsediyoruz. Böyle bir durum var ise ve burada koskocaman bir kartalın olması ve önünde 9 rakamının olması, 9 cenin pozisyonunda artık doğuma hazır diyoruz. Kartalsa gücü, kuvveti, devleti, milleti anlatır. İnşallah Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin. Böyle bir güçlenme, güçleneceğimiz, birlik ve beraberlik içinde olacağımız bir döneme geçiş yapıyoruz. Burada gücü gösterir bize. Şöyle bir de kartlarımızla devam edelim. Bakalım kartımız bugünün enerjisiyle bize ne söyleyecek, ne anlatacak. Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Sizden istirham ediyorum. Nokta dahi olsa mesajınız benim için çok kıymetli. Uzun uzun yazıp yorulmayın lütfen. Küçücük mesaj atsanız bile yeterli benim için. Videomuzun öne geçmesini sağlayacaktır bu. Şöyle bir bakalım. Harikasınız. İhtişamlı, gösterişli bir yaşamla başladık.
Kalite ve konforun artacağını gösterir hayatınızda. Rakipler olmayacak mı? Bunlar olmazsa olmaz tabii ki. Rakiplerimizin başını ezecek, büyüyecek ve çoğalacağız diye gösteriyor bize. Ev yurt sahibi olmak, düzen kurmak, sorumluluklar elde etmek, sorumluluklar kazanmak ve bunun akabinde para kazanmak gibi gibi durumlar yaşanıyor burada. İnşallah hayatınızda böyle tek ayak üzerine dururken çift ayak üzerine durmaya gayret edeceğiz. Biz çift ayak üzerinde durmayı biliyoruz, öğrendik artık, öyle değil mi? Ve burada elim kolum bağlı bir şeyler, bazı durumlar var, bir şey yapamıyorum, bir tepki de gösteremiyorum. Ne olur benim halim, ne olur benim durumum der gibi şaşkın şaşkın etrafınıza bakıyorsunuz. Askıda ekmek gibi bir hayatınız var, bir şeyler hep askıda kalmış, ertelenmiş, ötelenmiş. Ne olur bunların sonu? Merak etmeyin, hak, hukuk, adalet işler hayatınızda ve hayatınıza birinin desteği girer. Bir toparlanma sürecine giriyorsunuz. Bir şeylerin adaletli bir şekilde yola gelmesi de sizi mutlu edecek, ihya edecek. Ve burada denge kurmaya dengede durmaya çalışıyorsunuz. Dengeyi sağlar mıyım? Ne olur benim bir durumum? Adam olmayan adamlara değer verdim. Kral tacı giydirdim. Değerli olmayan kadına değer verdim. Kraliçe tacı giydirdim. Bunlar beni harap ve bitap etti. İlişkilerimde hiç başarılı olamadım ya da evliliklerimde başarılı olamadım diyebilirsiniz. Fakat bu aralar ikilemdesiniz. İki arada bir derede kalmak. İletişiminiz de kuvvetli yalnız, onu da söyleyeyim. İki kişinin arasını yapabilirsiniz ya da biriyle kendi aranızda bir soğukluk girdiyse bunu tamamlayabilirsiniz. Birinden alacağınız, vereceğiniz para işi varsa bu konuları halledebilir. Bol bir elbise giymeniz darlıktan sonraki bolluğu rahat etmeyi, nefes almayı gösterir bize. Yakınlarınızdaki insanlardan hep zarar gördüğünüzü anlatıyor kartlar arkadaşlar. Lütfen dikkatli olalım. Ve baba gibi baba, adam gibi adam, maneviyatına güçlü, kültürlü, eğitimli, maddi manevi güçlü bir beyefendinin hayatınıza dokunacağını, destek alacağınızı gösteriyor bize. Ve burada diyor ki ben önümü göremiyorum diyorsunuz. Çok sorunla aynı anda uğraştığım için belki önümü göremiyorum, belki kendimi yordum. Vücut ağrılarınız var kendinizi sıkmaktan. Çocukluğumdan beri hayatımda bir blokaj mı var, ne var bilemiyorum ama bir şeyler hep yarım gidiyor, yarım kalıyor hayatımda. Bu beni geriyor diyebilirsiniz. Anne ile yaşanmışlıklar, anne özlemi ya da anneye karşı bir tepki, anne konuları deyince farklı bir durum var sizin için. Anneye Annenin ezilmiş bir anne mi vardı, acı çeken bir anneniz mi vardı küçüklüğünüzde? Böyle problemler mi yaşadınız? Bilinçaltı bunları silemiyor demek ki. Ve burada ben öldüm, bittim, yandım derken diyor ki kartımız, merak etme. Güneş tependen doğuyor, bu enerjiyi yakaladın sen. Bu sırtına almış olduğun yaralar gelip geçici yaralar, fazla takılma. Kalkacaksın bu düştüğün yerden diye de sizi uyarıyor kartımız. Ve simsiyah bir ata binmiş, kurşun asker gibi bir elbise giymişsiniz üzerinizde. Miğferi de takmışsınız kafanıza, elinizde paralar var. Bir daha o paraları bulursam ben hata yapar mıyım, aman aman der gibisiniz. Elinize geçecek paralarla birlikte yaşama daha sağlam, daha enerjik bir şekilde bağlanacaksınız. Hayatınızı düzene sokacaksınız. Ve burada yine paralar çıktı. Dua ediyorsunuz. Demek ki paraya çok ihtiyaç var arkadaşlar. Finansal konularda duaların kabulü gibi birdenbire gelecek bir para, artık gömüm bulacaksınız. Piyangodan mı çıkacak, bir miras mı gelecek, onu siz bileceksiniz. Bir yerlerden paranın gelmesini gösteriyor. Sevmek, sevilmek istiyorum, aşık olmak istiyorum, sevilir miyim Sevim abla der gibisiniz. Neden sevilmeyesiniz, çok şükür. Yeter ki siz güzel gönüllü olun. Böyle bir temiz yürekle sevin. Sevip sevileceksiniz. Bekarlar için söylüyorum. Lütfen evliler yuvanıza sahip olun. Yanlış ilişkilere sapmayın. Ve burada güvenmek istiyorum. Güven konusunda sıkıntınız var. Birilerine güvendim, hep yarı yolda kaldığım için. Burada bir güvende olmak, bir şeye tutunmak, böyle bir dik durmak için bir dik duruş sergileriz ya bazen. Bir şeye yaslanmak, tutunmak gibi. Asaya tutunmuşsunuz burada. Asa gücü anlatır. Güçleneceğiniz bir döneme geçiş yapacaksınız ve hayatınıza genç bir adamın girebilme ihtimali çok çok yüksek. Onu da gösteriyor bize. Birinden nankörlük mü gördünüz acaba? Bir anne gibi, abla gibi, bir yenge gibi, hala gibi, teyze gibi, sizden büyük birisi sanki. Böyle bir hanenizi yönetmeye çalışması ya da onun hegemonya kurmaya çalışması üzerinizde, sizi dibe çekmek istemesi, yönetmek istemesi, bunlar sizi geriyor mu acaba? Böyle bir kartımız çıktı arkadaşlar. Nankörlük yapan birinden bahsediyor. Yurt dışı bağlantılı işleriniz olabilir. Yurt dışına gidebilirsiniz. Sosyal medya üzerinden yapacağınız işlerde çok başarılı olacaksınız. Onu gösteriyor bize. İnşallah bunları yaşayacaksınız. Ve burada gösterdiğine göre deniz kenarında olan bir yerde yaşama ihtimaliniz de var. Ve Çift gülün olması belki de ikinci evliliğinizi yapacaksınız ya da kız çocuğu sahibi olacaksınız. Bunu da gösteriyor bize. Ve burada duygu geçişleri yaşıyorsunuz. Karar vermekte çok zorlanıyorum bir konuda. Ne olur benim bu kararım aktive olur mu der gibisiniz ama siz merak etmeyin, nasibinizi, kısmetinizi alırsınız. Öyle bir teklif, öyle bir güzellikle karşılaşacaksınız ki siz bile şaşıracaksınız. Hem para hem duygusal anlamda ihya olmak ancak bu kadar olur diye düşünüyorum. Çok güzel bir durum bence bu. Ve şöyle söyleyeceğim, tanışmalar, görüşmeler, çiçekler, böcekler havalarda uçuşuyor. Güzel duygularla bir barışma eğer küslük varsa, eğer yeni bir tanışma olursa da bu evlilikle sonuçlanacak kadar güzel bir sonuca gider diye düşünüyorum. Ve burada hayatımdaki kişiyi başkaları yönetiyor sanki. Birilerinin oyununa geldi, ilişkimiz alt üst oldu ya da evliliğimde eşim birilerinin etkisi altında kaldı, hayatımız mahvoldu, paramız gitti, altınımız gitti, malımız mülkümüzü yediriyor ona diyebilirsiniz. Ne olacak bunun sonu? Otoritenizi koymak, gücünüzü göstermek zorundasınız. Belki de nasıl diyeyim, çok yönetici, çok sert kuralları olan bir eşiniz var, bir beyefendi var, bayanlara söylüyorum. Bu sizi çok rahatsız ediyor, irite oluyor olabilirsiniz. Yaşama bakış açınızı, böyle dengenizi bozuyor olabilir. Bazen sonları düşünüyorsunuz, bitirmeyi düşünüyorsunuz, ilişkiyi, evliliği, bunun sonu yok der gibisiniz. Lütfen çoluk çocuk varsa bir daha düşünün, bir daha düşünün. Çünkü önünüz sonunuz aydınlık ve ferahlık ki kutlamalar yapacaksınız. Bir doğum kutlaması, bir mezuniyet, bir memuriyet, bir iş kutlaması, bir alım satım kutlaması, ne derseniz deyin hayatınızda güzel, keyifli bir döneme geçiş yapacaksınız. Sevgili dostlarım, onu gösteriyor bize. Ve burada önümü göremiyorum ne olur derken elinizde bir ışığın belirmesi, elinizdeki ışık sizi sanki olgunlaştıracak. Yolunuzu, bahtınızı bulmanızda, kaderinizi bulmanız açısından çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Hem elimde asam var, sağlam yürüyüş sergileyeceğim. Hem bir elimde de ışığım var, yolumu aydınlatarak gideceğim der gibisiniz. Siz karışmayın, bana bir izin verin, bir müsaade edin der gibisiniz. Ve burada küçük operasyonlar, yüzünüzde, gözünüzde, vücudunuzda küçük değişiklikler yapabilirsiniz. Kendinizi hapiste gibi hissedebilirsiniz. Özgürlüğümü kazanmaya çalışıyorum. Ruhumu hapsettiniz, beni hapsettiniz, dünyayla alakam koptu. Bir şeyler edinmek, yaşama tutunmak istiyorum, beni bana bırakın der gibisiniz. Üzerinizde mor bir bezin şöyle sarılı olması, şalın sarılı olması mor huzur ve parayı gösterir. Denge unsuru var iki elinizde. Bu da dengede duracağınızı gösteriyor bize. Çırılçıplak olmanız ise yeni işlere soyunacağınızı, bize de güzellikleri yazacağınızı gösteriyor bize.
Aile olmak, ailece bir şeyler yapmak, bunlar sizin hoşunuza gidiyor. Aile olmayı seviyorsunuz aslında siz. Ve burada yanınızda oynayan çocuklar, bahar bayramı yaşamak gibi düşünün. Gökkuşağının altından geçtiğiniz bir dönemdesiniz. Lütfen şimdi dileğinizi dileyin rica ediyorum. Bulunduğunuz yere elinizi sallayarak belki bir veda edebilirsiniz. Bir gidiş yapabilirsiniz. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Belki yeni yerler keşfedecek, yeni alanlarda yaşayacak, çalışacaksınız. Ve burada kızgınlıklarınız, öfkeleriniz var. Lütfen kızgınlıklarınızı ve öfkelerinizi bastırmayı öğrenin. En son söylenecek lafı en başta söyleyip olayı bozmayın, enerjisini bozmayın lütfen. Onu söylemek istiyorum. Belki eşinizden ayrı yaşıyorsunuz. Bir küslük var, bir dargınlık var, bir iletişimde kopukluk var. Tekrar yan yana gelinir mi diyorsunuz? Evet, gelinir arkadaşlar. Siz istiyorsanız gelinebilir. Onu söylemek istiyorum. Ve bir de burada sizi alıp götürebilir bulunduğunuz yerde eşiniz. Bir birleşme, aile birleşmesi var arkadaşlar burada. Onu söylemek istiyorum. Ve burada şöyle söyleyeyim. Bir anne var. Anne çok kuralcı, çok korumacı, otoriter bir anne. Devamlı çocuklarını koruma içgüdüsü var. Sizde de bu annelik içgüdüsüyle hareket ediyorsunuz. Herkese karşı böyle bir çok fazla korumacı bir tavrınız var. Enerjiniz var. İnşallah güzel şeyler olsun. Söylemek istediklerinizi söyleyebilirsiniz. Çünkü sizin yapınızda, fıtratınızda bu var. Dilinizi tutamazsınız. Mutlaka fikrinizi söylemeniz lazım. Güçlü ve nasıl diyeyim, güzel bir koltuğa sahipsiniz. Yeriniz güzel toplum içinde. Sakalınızın uzun olması söylemlerinizin kıymetli olacağını gösterir. Ortaklı işler yapabilirsiniz. Belki kardeşinizle, belki can dostlarınızla, sevdiğiniz bir arkadaşınızla ortaklı işler yapabilir. Kendi imparatorluğunuzu kurabilir. Yaptıklarınızla ses getirebilir, adınızı duyurabilirsiniz. İnşallah güzel şeyler olsun yaşamınızda. Sevgili dostlarım, bugünkü falımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.